Sen yedin, ben şiştim. Sen gezdin, ben bittim. Hasta oldum, merak ettin. Zayıfladım, çökmüşsün dedin. Yani ben ne yapsam seni mutlu edemedim. Genç oldum, ye öleceksin zayıflıktan dedin. Yedim, kilo aldım, ah canım ne olmuş sana böyle dedin. Evlendim, evlilik yaramış dedin. Çocuk doğurdum, basenlerime göz diktin. Sana derdimi anlatmaktan ben usandım ama sen bir türlü pes etmedin. Dağları aştım, yorulmadım da sana dert anlatmaktan bittim. Kalındı bacaklarım, örttüm. Sarktı kollarım, içime gömdüm. Saklamaktan bıktım kendimi, çöllerin ortasında kutup ayılarıyla saklambaç oynayan bahtsız bedeviye döndüm. Havanda su dövdüm, arzularımı içime gömdüm. Herkes gezerken sokaklarda salına salına ben mini etekleri hep rüyamda gördüm. Birden aklıma takıldı. Lipödemle hayatta anlatıyordu Funda, nasıldı? Beslenmene dikkat et diyordu, haklıydı. Çenemi tuttum, vitaminlerimi yuttum, kolajeni kahveme kattım, günde 10.000'de adım attım. Şimdi hazırdım, aynaya baktım. Ben farkındalığım sayesinde ömrüme ömür kattım. Harekete geç, belki bir şansın daha yoktur. Unutma, oturduğu yerden başarıya ulaşan tek canlı tavuktur.